BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu günler değerli izleyenler. Saatlerimiz 15'i gösteriyor. Gün ortası bülteniyle karşınızdayız. Evet sevgili izleyenler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Fethullahçı terör örgütüne yönelik 12 ilde gerçekleştirilen Kıskaç 3 operasyonlarında 38 şüphelinin yakalandığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kıskaç 3 operasyonun yapıldığını açıkladı. Bakan Yerlikaya Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince 12 ilde gerçekleştirilen Kıskaç 3 operasyonlarında 38 şüphelinin yakalandığını açıkladı. Yerlikaya paylaşımında operasyonların detayına ilişkin bilgiler verdi. Paylaşımında örgütün sözde askeri mahrem yapılanması içerisinde faaliyette bulundukları tespit edilen Konya merkezli İstanbul, Ankara, Kütahya ve Kahramanmaraş olmak üzere 5 ilde gerçekleştirilen operasyonlarda 7 şüphelinin yakalandığını belirten Yerlikaya, örgütün güncel yapılanması içerisinde faaliyette bulundukları tespit edilen Hatay merkezli Çanakkale, İstanbul, İzmir, Ankara ve Konya olmak üzere 6 ilde gerçekleştirilen operasyonlarda 17 şüphelinin yakalandığını söyledi. Yerlikaya paylaşımının devamında örgütün sözde öğrenci yapılanması içerisinde faaliyette bulundukları ve ankesörlü kontrollü telefonlarla iletişim kurdukları tespit edilen Ordu, İstanbul ve Tekirdağ'da gerçekleştirilen operasyonlarda 6 şüpheli yakalandı. Örgüt içerisinde Bank Asya'da hesap artırım kayıtları bulunan ve sosyal medya üzerinden FETÖ'nün propagandasını içeren paylaşımlar yaptığı tespit edilen şahısların yakalanmasına yönelik İzmir ve Konya'da gerçekleştirilen operasyonlarda 6 şüpheli yakalandı. Örgüt içerisinde faaliyette bulunduğu tespit edilen Düzce, İstanbul ve Denizli olmak üzere 3 ilde düzenlenen operasyonlarda yakalandığı ifadelerine yer verdi.
Evet sevgili izleyenler, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Manisa temasları kapsamında partisinin Manisa İl Başkanlığı'nda ziyaret etti. Parti binasında basın açıklaması düzenleyen Akşener, yerel seçimlere yönelik aldıkları tek girme kararının arkasında olduklarını ve iyi ki de bu kararı aldıklarının da altını çizdi.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Manisa temasları kapsamında partisinin Manisa İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Bu yerel seçimler ayrı tek başımıza hür ve müstakil girme kararı verdik, İyi ki bu kararı almışız dedi.
Bu yerel seçimlerde ayrı tek başımıza hür ve müstakil olarak seçime girme kararı verdik. Sonra ortaya bir tuhaf iş çıktı. Yani biz bir simbiyotik ilişkiyi hep reddettik. Et tırnak ilişkisini hep reddettik o zaman. Yani bu simbiyotik ilişki, bu et tırnak ilişkisi sürecekse burada bizim oturmamıza gerek yok. Herkes gider arzu ettiği siyasi partinin bünyesinde çalışır. Bize ne gerek var? Evet. Dolayısıyla bizim bir iddiamız var. Bu iddiayı hayata geçirebilmek için de en önemli fırsat yerel seçimler ve biz bu yerel seçimlerde epeyce bir haksızlığa uğradık, epeyce bir hakarete uğradık, epeyce bir iftiraya uğradık, uğramada devam ediyoruz. Ama geldiğim nokta şu, iyi ki de bu kararı almışız, iyi ki de hür ve müstakil olarak bağımsız olarak bu seçime giriyoruz. Türkiye'ye farklı bir rekabet anlayışını, heyecanı yeniden getirdik.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener yaptığı açıklamasında, ben ve arkadaşlarım başlarımızı bu ülkenin yoluna koyduk, Allah'a da milletimize de güveniyoruz dedi.
Şanlıurfa'da jandarma ekipleri tarafından devriye faaliyeti esnasında dedektör ile arama yapan 6 şahıs yakalandı. Öte yandan Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde 3 farklı sentetik madde operasyonu gerçekleştirildi.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Hilvan İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince icra edilen devriye faaliyeti esnasında Hilvan ilçesi kırsal alanda ellerinde dedektörle arama yaptığı görülen 6 şahıs devriye ekibi tarafından yakalandı. Yakalanan şahısların üzerinde yapılan aramada 3 adet arama dedektörü ve 1 adet bilgisayar ele geçirildi. Yakalanan şahıslar hakkında 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'na muhalefet suçundan adli işlem başlatıldı. Öte yandan Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde 3 farklı operasyon gerçekleştirildi. Akçakale İlçe Emniyet Müdürlüğü narkotik suçlarla mücadele kapsamında düzenlenen 3 farklı operasyonda 27,88 gram metamfetamin, 17,67 gram esrar, 1,20 gram esrar tohumu, 7 adet sentetik ecza, 1 adet kuru sıkıdan bozma tabanca, 3 adet tabanca gövdesi, 4 adet tabanca sürgüsü, 2 adet kabza parçası ve muhtelif tabanca parçaları ele geçirildi. Düzenlenen operasyonlarda İA, AK ve AH isimli 3 şahıs yakalanarak gözaltına alındı.
Şanlıurfa'da zincirleme kaza meydana geldi sevgili izleyenler. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde 3 aracın karıştığı kazada 2 kişi yaralandı.
Kaza gece geç saatlerde Siverek Mehmetçik Kavşağı'nda meydana geldi. Alınan bilgilere göre kavşaktan ana yola girmeye çalışan bir otomobile Diyarbakır istikametinden gelen başka bir otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle araçlar kaldırımda park halinde bulunan başka bir araca çarparak durdu. Meydana gelen kazada 2 kişi yaralanırken 3 otomobilde de büyük çapta hasar meydana geldi. Yaralılar olay yerine çağrılan ambulansla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.
Evet, Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesinde akrabasını ziyaret etmek için evinden çıkan 68 yaşındaki vatandaştan 2 gündür haber alınamıyor.
Diyarbakır Merkez Yenişehir ilçesi Kırsal Hantepe Mahallesi'nde saat 10 sıralarında akrabasını ziyaret etmek için evinden ayrılan Abdülrezzak Kılınç'tan haber alınamıyor. Kılınç'ın yakınları durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Kılınç'ın bulunması için bölgeye jandarma, AFAD, Dicle Üniversitesi Arama Kurtarma ve Eğitim Araştırma Yardımlaşma ve Arama Kurtarma Derneği'nden oluşan 36 kişilik ekip sevk edildi. Ekiplerin arama çalışması 30 saati geride bırakırken, Kılınç'a ait cep telefonu kaybolduğu değerlendirilen bölgede bulundu. Ekipler Dicle Nehri'nin de geçtiği bölgede 4 arama kurtarma aracı, 2 Zodyak bot ve 2 drone arama çalışması yürütüyor.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın salon sporlarına yönelik yatırımlarıyla gençler çeşitli spor dallarıyla tanışma olanağı buluyor.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın salon sporlarına yönelik yatırımlarıyla gençler çeşitli spor dallarıyla tanışma olanağı buluyor. Spor alışkanlığı kazanarak keyifli zaman geçiren minikler, sunulan imkanlar dolayısıyla Başkan Can Polat'a teşekkür ediyor.
Şampiyon sporcular yetiştirme parolasıyla faaliyetlerini sürdüren Haliliye Belediyesi, gençlerin hayalleri için mücadele ettiği adres olmaya devam ediyor.
Haliliye Belediyesi bize bunu açtığı için teşekkür ederiz. Çok güzel vakit geçiriyoruz.
Haliliye Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Bu kursu bize açtığı için eğlenceli vakit geçiriyoruz. Mehmet Can Polat'a teşekkür ederiz.
Gençlerin sağlıklı ve düzgün ortamlarda spor yapmasını, sporla tanışması ve kötü alışkanlıklardan uzak durmasını hedefleyen Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın direktifleriyle salon sporlarına büyük destek veriliyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ise 7-14 yaş grubuna yönelik voleybol, basketbol, futbol, tekvando ve judo kurs kayıtlarının devam ettiği belirtildi.
Basketbol kursuna geldiğim için çok seviniyorum. Okuldan geldiğimde vakitimi de birazcını burada geçiriyorum ve arkadaşlarımla çok eğleniyorum.
Haliliye Belediyesi'nin açtığı basketbol kursu için çok teşekkür ederim. Mehmet Can Polat'a da çok teşekkür ederim. Böyle boş zamanlarda böyle elverişli geçiyor. Yani herkese tavsiye ederim.
Haliliye Belediyesi'nin açtığı basketbol kursuna geliyoruz. Çok güzel vakit geçiriyoruz. Bu kursu açtığı için Mehmet Can Polat'a teşekkür ederiz.
Ben basketbola geliyorum. Basketbol oynamayı çok seviyorum. Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, Türkiye öncülüğünde Karadeniz'deki mayın tehlikesine karşı Romanya ve Bulgaristan ile başlatılan üçlü girişim kapsamında Karadeniz mayın karşı tedbirleri görev grubu mütabakatı yarın İstanbul'da imzalanacak.
Türkiye, Romanya ve Bulgaristan'da başlatılan üçlü girişim kapsamında Karadeniz Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu mütabakatı yarın İstanbul'da imzalanacak. Türkiye bölgesel güvenliğe ve Karadeniz'deki istikrara katkı sağlayacağı mütabakatın imza törenine ev sahipliği yapacak. Mütabakat Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Romanya Savunma Bakanı Sayın Angel Tilvar ve Bulgaristan Savunma Bakan Yardımcısı Atanas Zaprayanov tarafından imzalanacak. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Deniz Kuvvetlerimiz tarafından alınan tedbirlere ek olarak Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde başlatılan çalışmalarla Romanya ve Bulgaristan'da Karadeniz'de sürüklenen mayın tehdidine karşı bir mayın karşı tedbirleri görev grubu oluşturulması hususunda mutabık kalınmış, teknik heyetler seviyesinde geçtiğimiz Eylül ayında görüşmelere başlanmıştır. Oluşturulacak görev grubu ile Karadeniz'de seyrüsefer emniyetine katkı sağlamak hedeflenmektedir. Mayına karşı tedbirler görev grubu herhangi bir ülkeye veya yapıya karşı ya da alternatif olarak teşkil edilmemekte olup sadece savunma amaçlıdır denildi. İmza töreninden önce Karadeniz'de gerçekleştirilen mayın temizleme tatbikatlarından bazı görüntüler basına servis edildi. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı ekiplerin katıldığı tatbikatta senaryo gereği denize dalan dalış timi sudaki mayını patlatarak imha etti. Nefes kesen tatbikatta sudaki iki askeri personelin halatla helikoptere çekildiği anlar da yer alıyor.
Evet, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde iki çocuk annesi kadının evinde bıçaklanarak öldürülmüş halde bulunmasına ilişkin gözaltına alınan eş tutuklandı.
Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca Körhat Mahallesi'ndeki binanın 6. katında yaşayan PB'nin bıçaklanarak öldürülmesine ilişkin yürütülen soruşturma sürüyor. Soruşturma çerçevesinde gözaltına alınan PB'nin eşi NB'nin emniyetteki işlemleri tamamlandı. Adliyeye sevk edilen NB çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince kasten öldürme suçundan tutuklandı.
15 bültenini burada noktalıyoruz efendim. Saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde tekrar birlikteyiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.